Bir zamanlar uçsuz bucaksız evrende Güneş adında sıcacık ve ışıl ışıl bir yıldız yaşarmış. Güneş yalnızlıktan sıkılınca etrafında dönecek arkadaşlar istemiş. İşte böylece birer birer 8 gezegen onun etrafında toplanmış. Merkür en küçük ve en hızlı gezegenmiş. Güneşe en yakın olduğu için hep ter içinde kalırmış. Ben minik ama çok çevik bir gezegenim dermiş. Venüs sarımsı, parlak rengiyle dikkat çekermiş. Ben güzelliğimle ünlüyüm ama biraz sıcağı severim diye gülümsemiş. Dünya mavi denizleri ve yemyeşil ormanları masalın en canlı gezegeniymiş. Üzerinde insanlar, hayvanlar, çiçekler yaşar, hep birlikte kocaman bir aileyiz dermiş. Mars kırmızı topraklarıyla tanınırmış. Hep uzaylı hikayeleri onun etrafında döner, benim sırlarım çoktur diyerek göz kırparmış. Jüpiter en büyük gezegenmiş. Dev gibiymiş ama kalbi çok yumuşakmış. Ben kardeşlerimi korurum dermiş. Yanında dönen birçok küçük ayı da varmış. Satürn altın sarısı halkalarıyla gurur duyarmış. Bakın en şık olan benim diyerek döne döne gösterirmiş güzelliğini. Uranüs mavi ve biraz utangaç bir gezegenmiş. Sessizce döner ama herkesi dinlermiş. Bazen yana yatık durur. Ben farklıyım ama bu beni özel yapar dermiş. Neptün en uzak ve en serin gezegenmiş. Mavi rüzgarlarla süslenmiş bir hayal gibiymiş. Ben sessiz ama güçlü dalgalarla doluyum dermiş. Gezegenler her gün bir araya gelir, dans eder, sohbet edermiş. Güneş onları gülümseyerek izler. Siz benim en parlak hikayemsiniz dermiş. Ve böylece evrenin kalbinde ışıl ışıl bir güneş ailesi gökyüzünü her gece bize masal gibi anlatmaya devam edermiş. Masalımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.